Neler oluyor ve nereye gidiyoruz? Bir öngörünüz var mı?
Türkiye son 18 yıldır ekonomik olarak artık bilmiyorum bundan daha dip yok sanırım. Tam dibe vurdu. Biraz önce çarşıda geziyoruz eşimle, baktım 1 TL 8 dolar olmuş. Yani dünyanın kıskandığı hale gelmiş ülkem.
TL 1 dolar oldu.
Evet, anlayan anlamıştır benim demek istediğimi. İnsanlar eskiden orta direk diye bir adlandırdıkları bir sınıf vardı. Artık Türkiye'de o da yok. En tepedekiler, en alttakiler. Arası kalmadı. Şu anda beşli çete dediğimiz Türkiye'nin kaymağını yiyen iş adamları, müteahhitler, Türkiye'yi yönetenin mahiyesindekiler, bir de aşağıda da halk. Ortada kimse yok. Yani
Nereye gidiliyor efendim peki? Öngörünüz var mıdır? Bir düzelme olur mu?
valla bu Türkiye'deki durum aslında yani sadece ekonomiyle kalsa iyi, resmi genel olarak görecek olursak söz konusu olan bağımsızlık. Çünkü o kadar çok borçlandı ki ülke ve dışarıdaki Arap menşeli kabile devletlerine o kadar çok toprağımız satıldı ki giden aslında bağımsızlık. Yani Türkiye Cumhuriyeti'nin 1938'e kadar kazandığı o bağımsız misak-ı milli dediğimiz sınırlar aslında şu son 18 yılda hem rejim hem ülke toprakları hem Atatürk ilke ve devrimleri çöküş demeyeyim de bazıları tarafından rejim değişikliğine doğru hızla gidiyoruz. Yani bir dönem Osmanlı'da yapılan mandacılık söylemleri Türkiye şu anda o kapitülasyonların ve mandacılık söyleminin neredeyse böyle artık o konuma gelmiş durumda. İkinci bir Osmanlı çöküşü gibi yani Türkiye'nin durumu.
Peki efendim bir sorun var. Hükümet tarafının bir teorisi, hatta bir argümanı var. Diyor ki biz milli ve yerli bir ekonomik paketi uyguluyoruz. KORKMAYIN, şu anda o yüzden saldırı altındayız. Bağımsızlığımıza kavuşacağız diyorlar 2023'te. Biliyorsunuz bunları.
Evet biliyorum.
Hiç inanmıyor musunuz buna?
Nasıl inanayım ya? Milli ve yerli diyen bir insan. Türkiye'deki dediğim gibi Türkiye'nin tüm işletmeleri, fabrikaları özelleştirilmiş, satılmış, peşkeş çekilmiş, tarım bitirilmiş, Türk tohumu ekmesi yasaklanmış. Milli ekonomi bu şekilde mi yapılıyor? Daha yeni dışarıdan un alma serbestisi getirildi bu ülkede. Buğday alma serbestisi getirildi ya. Milli ve yerli ekonomi politikası bu mu?
Yani bu sözler hiç araştırmayan bir grup insanı kandırabilir ama bilinçliler inanmıyor diyorsunuz.
Tabii ki ya belli bir bilince inanan gerçekten en azından Atatürk'ün ilke ve devrimlerini içselleştirmiş, ekonomiyi birazcık bilen, çalışarak hayatını kazanmak zorunda olan, işsiz olan yeni gençler artık bunları yemez. Çünkü 18 yılda AKP'nin yaptığı din soslu politika çökmüştür, bitmiştir.
Siyasal İslam bitti mi bu ülkede?
Bitti, kesinlikle olmaz. Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu laik cumhuriyet kesinlikle karşı devrimciler dediğimiz daha ilk başta Kubilay'ı şehit edenlerin torunları Atatürk'ün kurduğu cumhuriyeti yıkamayacaklar. Her türlü baskıya rağmen, her türlü işlere rağmen, 18 yıldır yaptıkları her türlü çirkinliğe rağmen, hakaretlere, insanları aşağılayan, tepeden bakan kibir abidelerine rağmen asla Türkiye Cumhuriyeti'ni yıkamayacaklar. Ben buna inanıyorum. Türk halkı elbette inanıyorum ki gerçekleri evet yaşayacak, yaşıyor da.
Bir aydınlanma yaşayacak diyorsun. Büyük bir travma bile olsa yaşayacak.
Çünkü evet ya travma ya arkadaşım, üniversite mezunu genç iş bulamıyor ya, iş bulamıyor.
Efendim, üniversite mezunu gençlerin 10'da 7'si şu an Avrupa'ya ya da Amerika'ya gidip garsonluk yapmak istiyorlar.
Tabii ki evet, evet.
Hayalleri bu. Masa silip garsonluk yapsınlar, Türkiye'ye para göndersin çocukcağızlar.
Ya çocuklara biz gençken bu ülkede hayal kurabiliyorduk, hayal.
Anneleri babaları burada hiç olmazsa rağmen.
Şunu şunu yapacağım diyebiliyordum. Şimdiki gençlere hayal kurma fırsatı bile kalmadı ya. Çocuklar umutsuz. Hepsi depresyonda.
20 milyonu aşkın genç var efendim bu ülkede.
Evet.
20 milyon, inanılmaz bir rakam.
Hepsi depresyonda. Ellerindeki telefonlarla işte böyle o sanal ortamda boş boş umutsuz bir şekilde hayatlarını geçiriyorlar. Tükenmiş, bir tükenmişlik sendromu, bir yani çaresizlik sendromu. Yani 12 Eylül yönetiminden bu yana Türkiye'de yapılan 12 Eylül faşist diktasının 80'den bu yana 40 yıldır sürdürüle gelen o sistematik politika şu anda Türkiye'de semeresini vermiş durumda. Apolitik zirveye, apolitik, düşünmesin, sorgulamasın, vereyim bir lokma ekmek, verdiğim yardıma muhtaç olsun, sorgulamasın.
Zirveye mi ulaştı?
Bunu istiyorlardı ve böyle bir düzeni yarattılar.
Biraz düşünen de kaçsın gitsin bu ülkeden dışarıya.
Aynen öyle. Kalanlar zaten benim diyor. Aslında en kötüsü de Türkiye'de ondan 80'den önce de köy enstitülerin kapatılması Türkiye'de yapılmış en büyük darbedir. Atatürk devrinden yapılmış en büyük darbedir. Köy enstitülerinin kapatılması eğitime vurulan darbe. Eğitimi olmayan bir ülkede demokrasiden söz edemezsiniz.
Yani Atatürk'ün sadece adı kaldı ama inkılapları hiçbir zaman uygulanmadı diyorsun.
Hiç tabii uygulanmıyor şu anda. Nerede uygulanıyor? Laiklik diyoruz ya. Hani?
Atatürk'ün adını unuttu ya Allah aşkına.
Yani Atatürk sadece
Atatürk'ün adını niye anmıyor? Atatürk'ün adını niye anmıyor bu adam? Ha? Anıtkabir'de ne oldu? Yuhalattı bütün milletini. Atatürk'ün adını niye anmıyor?
yani Mustafa
Atatürk olmasa bu adam olur muydu? Tayyip olur muydu? Bahçeli olur muydu acaba? Çok merak ediyorum.
Kemal Atatürk sadece duvarda asılan bir resim değil. Onun yaptığı kuruluş ve kurtuluşta yaptığı o savaş, sonraki devrimler, Türkiye'de yaşama geçirdiği eğitim politikaları, insanlara verdiği halk olma bilinci. Ya arkadaş sen Osmanlı'da hanedanın kölesiydin, tebaaydın, tebaaydın, tebaaydın. Sana Atatürk halk olma bilincini öğretti ya, bir millet oldun ya, bunun değerini niye bilmiyorsun?
Normalde ben Osmanlı çocuğuyum diyenin soyadının Osmanoğlu olması lazım.
Ya
Çünkü bu bir aile. Bu bir aile.
Osmanlı çocuğu arkadaşım Anadolu'da 36 tane beylik vardı Anadolu'da. 36 beylik. Osmanoğulları beyliği 35'ini bir güzel katlamış. Osmanlı İmparatorluğu diye kendi hanedanını kurmuş. Gerisi fakir halk, teba.
Efendim bu Osmanlı düşmanlığı da değil sizin anlattığınız. Sadece tarihi okumaktır.
Hayır canım, tarihi gerçek. Niye Osmanlı düşmanı oluyor?
Bunlar tabii bu bir tarihi okumaktır.
He.
Şu anda halk olduk. Kadınlarımıza seçme seçilme hakkı verildi.
Tahsili yok. Tarihi nereden bilsin ya?
He.
Allah Allah.
Yani burada bir Osmanlı devletti, Osmanlı İmparatorluğu, Osmanoğulları büyüdü, gelişti, çöktü, bitti.
Adamın tahsili yok.
Kurtuluş Savaşı'nı bu ülke Mustafa Kemal Atatürk niye yaptı? Neden yaptı? Çünkü ortada ülke diye bir şey yoktu. Sadece bir Ankara ve orası vardı. Yani halk bitmiş, bağımsızlığını evet, padişah teslim etmiş,
Anahtarı İngiliz'e teslim edip gemiye binen bir...
Diplomayı çıkarsın, diplomayı.
gemiye binmiş.
Diploması nerede onun? Diploması nerede? Allah Allah.
18 yaşında kadınla evlenip İngiliz anahtarı verip kaçan giden adam.
Her şeyi konuşuyor da diplomasını niye konuşmuyor? Ha?
Bu vatan evladını Mustafa bu kadar savaşan, bu kadar devrimler yapan, ülke insanı için eline geleni yapan insan değil mi? Yani önemli olan Mustafa...
Ama siz gene de ümitkarsınız değil mi efendim? Türk gençliğine güveniyorsunuz.
Ben ümit ediyorum. Ben ümit ediyorum. Özellikle yeni gençlere, emekçilere, işçi sınıfına inanıyorum, güveniyorum. Gerçekleri görecekler. Aç insan, çalışmayan insan her şeyi yapar. Tencerenin sesi gümbür gümbür geliyor artık. Çalışmak namustur. Bir aile babası evine bakamıyorsa, çocuklarına gelecek oluşturamıyorsa her şeyi yapar. Ben 80 gün Ankara'da tekel işçileriyle beraber direnişte kaldım, çadırlarda kaldım. Şimdi de maden işçileri direniyor. Bu toplumun tüm kesimlerine yayılacak. KORKMAYIN ya. Korkmayacaksın arkadaşım. Ne olacak yani? Sindirerek nereye kadar? Niye korkuyoruz ki? Ben Türkiye Cumhuriyeti'ni seven, insanımı seven, özgür, başımdık yaşayan bir insanım ya. Ben bunlara razı değilim arkadaş. Ben bunlara layık değilim. 18 yıldır bana tek başına geleyim ülke uçacak. Bilmem şunu yapayım, bilmem terör bitecek. Bilmem bilmem ne olacak. Ne oldu? Tek başına da geldin. Her şey senin ağzında. Ne eksiğin ne? Hukuk bitti. İstediğin gibi hakim atıyorsun, savcı atıyorsun, asıyorsun, kesiyorsun. Adalet yok. Sokaklarda kızlarımız, gençlerimiz, kadınlarımız katlediliyor, darp ediliyor, tecavüz ediliyor.
Adalet Sarayı yazıyor, içinde adalet yok abi.
Evet. Deniz Gezmiş'in dediği gibi niye gülüyorsun demiş. Adalet yazıyor da ona gülüyorum demiş. Ya Türkiye bu durumda arkadaş. Sen hak aramıyorsan en basitinden anlatayım. Bir apartman yöneticisinden, bir apartmanda oturuyorsunuz. Yöneticinizden hesap soruyorsunuz değil mi? Bir insan oturduğun apartmanda yöneticiden hesap soruyor. Koskoca ülkeyi emanet eden adamdan niye hesap sormuyorsun arkadaş ya? Böyle bakın olaya arkadaş.
İnsanlarımız galiba padişah zannediyor. Halbuki seçimle gelmiştir Cumhurbaşkanımız.
Yok öyle bir şey ya, sen halksın arkadaşım.
Padişah değil, padişah olsa soramazsın.
Evet.
Hakkın yok.
Ya sorgula, sorgulamaktan korkma.
Kim gelecek abi başa? Başa kim gelecek? Bir isim söyleyin bana.
Biri gelir. O mu vardı şimdiye kadar?
Abi onu getirdik.
O mu vardı?
Herkes ona verdi oy.
Türkiye'de o mu vardı şimdiye kadar?
Abi ondan başka bir tane lider gösterin bana.
Ya o mu vardı diyorum sana. Allah Allah.
Recep Tayyip Erdoğan'dan başka bir lider gösterin.
Biri gelir. Akıllı akıllı adama biri gelir.
Arkadaşım bu Türkiye Mustafa Kemaller gibi nice yiğitler, liderler çıkarır. Ben inanıyorum. Bu Türkiye bir tane insana mahkum değil.
Zaten bir insana mahkum kaldıysak biz
Bu kadar umutsuzluk pompalamayın.
Düne kadar
Evet.
bitmişiz kardeşim. Kim olursa olsun bu ama.
Tayyip mi vardı?
Bu kadar umutsuzluk pompalamayın.
Sistem lazım.
60 senedir bu ülkede Menderes'ten bu yana sağa hep oy verdiniz. Sağa verdiniz, sağa verdiniz. Darbeler oldu, darbeler oldu.
Tayyip Kılıçdaroğlu dedi.
Yeter artık ya, yeter.
Onu Baykal getirdi. Baykal.
Bir kere ya, bir kere demokratlara, sola oy ver halkım ya.
Baykal ipliğini çekiyor.
70 yıldır darbeler bu ülkede kime yapıldı? Sağa yapıldı. Demirel kaç kere geldi, kaç kere gitti. Hep sağ, hep sağ, hep sağ. Bülent Ecevit Allah rahmet eylesin. Bir kez geldi, Kıbrıs'ı kurtardı gitti. Ya bir kere de şu Türk halkı sola verin, sosyal demokratlara verin. KORKMAYIN ya, solculuk dinsizlik demek değil.
Kafasına yazar kasa atıyorlardı.
Din kimsenin himayesinde olan bir şey değil.
Şimdi niye bir şey yapmıyorlar?
İnanıyorsan inan, bana ne?
Bayrak inmeyecek, korkmayın diyorsunuz. Ezan susmayacak, korkmayın.
Hayır bu ya arkadaşım bu sağın en büyük söylemi odur. Azan dinmez, vatan bitmez. Neydi yani?
Dini bunlar mı bilebilecek? Hep dinin arkasında.
Affedersin altına mıştmış, ezan dinmez, vatan. Yok böyle bir şey arkadaşım.
Dini bunlar mı bilebilecek?
Türk insanı bağımsızlığına da ezanına da sahiptir, merak etmeyin. Ama ortada esas bir gerçek var.
Milleti dinden soğuttular ya.
Ülkenin bağımsızlığı söz konusu.
Aa söyle, doğru söylüyor, geldi. Abi gel.
Ülkenin... Helal!
Tamam. Maalesef röportajımız bir provokatör tarafından kesildi. Gördünüz, niye bu kadar sinirlendiğini de anlamadık. Sadece Cumhurbaşkanı Erdoğan olmazsa kim olabilir o konuşuluyordu. Ama sanki kutsalına sövülmüş gibi aşırı derecede tepki verdi. İşte bu tepki nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Siyasilerin kullandığı o sert dilin halka inişi bu şekilde oluyor. Halk da böyle gereğinden fazla inanılmaz derecede sinirleniyor. İşte kaoslar da böyle çıkıyor maalesef. Biz bu vatandaşın sesini duyurmaya devam edeceğiz. Kralı da gelse engelleyemez. Buyurun röportajımıza devam edelim.
Vallahi ekonomik olarak Türkiye geleceği pek aydınlık bir ülke değil. Türkiye değil. Çünkü neden? Dolar, euro çıkıyor, asgari ücret yerinde sayıyor. Yani asgari ücret çıkıyor desem yalan söylerim. Çünkü neden? Asgari ücret çıkmadığı müddetçe dolar, euro ne kadar da çıkarsa çıksın vatandaş durumu çok zora gidiyor. Ha bugün altın mesela 480 üzerinde. Bugün bir evlenecek olan bir insan yani yaklaşık 100 bin lira civarında para birikmesi lazım.
Peki efendim, Berat Albayrak var, Maliye Bakanı, Cumhurbaşkanımız var. Kendileri diyorlar ki korkmayın, güzel bir yere gidiyoruz. Bu söylem sizi rahatlatıyor mu?
Ya peki bu söylem nereye kadar korkmayacağız? Nasıl korkmayacağız? Onun açıklamasını yapsınlar. KORKMAYIN diyor da korkmayın diyen bir insan asgari ücreti 10 bin liraya çıkarır. Ondan sonra korkmazsın. E nasıl korkmayacağım? Ben alıyorum 4 tane çocuk besliyorum. Ben 4 çocuğun bir tanesini kaybettim 2 hafta öncesi. 4 çocukta 3 çocuk oldu. 2 de bizi 5 kişiyim. Evim kira. Aldım 2800 lira maaş. 3000 lira diye. Ben o parayla nasıl geçeceğim? Hadi ben diyelim kirayı az veriyorum. Bugün bir kira 750'den aşağı değil. 750 onda düş. Bu sadece kirayla kalmıyor. Elektriği var, suyu var, telefonu var, efendime söyleyeyim. Vergisi, alkısı, sağı, solu, elbisesi. İnsan çıplak mı gezsin? Yani çıplak mı gezelim? Çıplak gezsin, gezsin diyorsa o zaman amenna tamam. Ama çıplak gezilmez.
Ekonomimizi nasıl görüyorsunuz ve ekonomik geleceğimizi nasıl görüyorsunuz?
Çok güzel görüyorum ama vereceksin yayına bak. Hangi kanal?
Tüylü mikrofon vereceğim, sana söz veriyorum.
Bu ekonomide bir şey yok. Ülkemiz koronavirüs dolayısıyla biraz yükseldi yani. Bu olacak. Bunlar yaşanacak. Bu oyun, Türkiye'nin başına oyun oynuyorlar.
Şunu diyebilir miyiz? Bakın hükümetin bir argümanı var.
Evet.
Diyor ki biz yerli ve milli bir ekonomik paket uyguluyoruz.
Hükümet. Aynen yerli biz yerli milliyiz.
O yüzden yerli ve milli bir ekonomik paket uygulandığı için saldırı altındayız diyor.
Evet.
Buna inanıyor musunuz?
Doğrudur. İnanıyorum.
Yani geleceğimizi güzel görüyorsunuz.
Doğru. Tabii tabii güzel zaten geleceğimizde ne var ya?
Vallahi geleceğimiz bizim hiç güzel değil.
Burada var ya güzel güzel. Bak burayı say hepsinin cebinde 5 milyarlık cep telefonu var.
Geleceğimiz hiç güzel değil. Hep kötüye gidiyoruz. Bak var olan da var.
Bu memlekette ekmek bulamıyordular. Şu vatandaşların hepsinin cebinde 4 milyarlık telefon var. Bunu
Allah bize yardım etsin cümle cümlemize güzel Allah'ım.
Var mı 4 milyarlık telefonun abla? 4 milyarlık telefonun var mı?
Efendim annem. Bende telefon değil 1 milyonum bile yok.
buyur buyur bak. 3,5 milyar. Bu ülkede ekmek kuyrukları vardı. Çok şükür olacak bir takım sıkıntılar da ülkemiz çok güzel, geleceğimizde ne var, biz Türkiye'yiz ya.
Siz geleceğimiz iyi diyorsunuz. Heyecan.
Geleceğimiz zaten güzel.
Ya efendim şöyle veriler çıkıyor önümüze, korkuyoruz. Mesela 3 üniversitenin...
Sen muhalefet misin?
Yok ben ortadayım.
<laughs> Muhalefet misin?
Allah'ım benim çocuklarımı sen kurtar o cezaevinden artık. Ne olursun Allah'ım.
Tabii kurtarsın onları cezaevinden.
Güzel Allah'ım 10 senedir oğlum yatıyor. Güzel Rabbim. Sen dua ediyor. Allah'ım güzel Allah'ım.
Gel muhalefet olma bak. Gel gerçekleri <laughs> dinle.
Abi.
Sen medyacısın. Ben muhalefet olma. Bu ülkede bir şey yok.
Abi şu üniversite öğrencileri niye işsiz?
Amerika'da var ama
Ben sana sadece soracağım. Bir tarafta soracağım.
hangi üniversite üniversitesi? Hiçbir tane üniversite, ben kamuda çalışıyorum. Hiçbir tane üniversite öğrencisi işsiz değil.
Peki anladım.
Başarısızlar işsiz.
Peki 26 milyon icra dosyası niye geliyor?
Ya olacak buraya Türkiye 83 milyon ya.
Olabilir. Ben sadece soruyorum.
<laughs> Olacak yani. Olmayan bir ülke mi var? Görset bu olmayan.
Peki bu dolar euro niye çıktı?
Dolar euro bütün dünyada tabii saldırı.
Saldırı mı?
Ne ya? Ne ya bu? Bu ne ya?
Bilmiyorum, ben öyle öğreniyorum. Sizden öğreniyorum.
Ya bunu bak sen medya olarak biraz muhalefet olma. Yayının ver. Sen muhalefetsin abi.
Yayınlayacağım abi. Yayınlayacağım.
Bu ülkede hiçbir şey yok. Hainler vurmak istiyor. Böyle siz de kafası kurcalıyor.
Peki bir şey soracağım.
Şuradan bir tane adam durdurur musun? Cebinden cep telefonu kaç para? Kaç yaşında?
Cep telefonuyla mı insanların ekonomik durumu belli olur?
Ekmek yoktu ekmek bu memlekette. Bak şimdi.
Ekmek olmadığı günler mi vardı?
Bak buraya bak, hiç boş yer var mı?
Bak hemen yanımızda bir baba var.
Şu karşıya döner misin bak? En az 4 milyar oradan. En ucuzu 4 milyar.
Alıyorlar mı diyorsun?
Yok yok, seyirci mi yapıyorlar? Bilet mi aldılar?
Ne diyorsun abi? Abimizin argümanlarına ne diyorsun?
Destek veriyor.
Diyor ki herkeste cep telefonu var.
Vallahi ben ne var herkese.
Herkes de bol bol.
Ha bak ben icabında 100 liralık telefon kullanıyorum icabında. Bütçem bu kadar götürüyor icabında. 4 milyona da kullanan da var.
Sen eski zamanları da gördün, bu zamanı da gördün. Bu zaman alım gücüyle eski zaman alım gücü arasında bir değerlendirme yapar mısın abi?
Evet. Şimdi alım gücü daha çok.
Şu anda daha çok.
Ya baksana karşıya, karşıya bak.
Daha çok. Millette para çok. Nereye harcayacağını bilmiyor.
Karşıya bak bak. Ha.
10 milyara telefon alıyor icabında. Bütçesi olan alır.
Peki bu kadar şikayet eden niye şikayet ediyor abi?
Bütçesi olmayan alamaz.
Bu konu hakkındaki görüşün.
Hiç kimse şikayet eden yok.
Sen muhalefetin gazete medyacısın, muhalefet
Herkes kendi halinden memnun.
Herkes kendi halinden memnun.
Memnun.
Bugün bir emekli icabında 5 milyar maaş alıyor.
Alamıyordu ki. Alamıyordu emekli maaş alamıyordu. Kuyrukları bilmiyorsun.
Tamam eskiden alamıyordu ama şimdi para var. Para var, şimdi şu anda huzur yok.
Bak muhalefet bizde neler biliyormuşuz. Değil mi? Siz neler biliyorsunuz?
Ben sana istersen 60'ları söyleyeyim sana.
Siz yoğurt kara. Ha.
55'leri söyleyeyim ben sana. Yaş oldu 74 oldu.
Bravo.
Ben anlamadım ki Türkiye'de değilsin bence sen şu anda.
Bak bak. Elimdekine bak Türkiye'de dedim. 4 milyar.
Herkesin fikri başka o zaman sor oradan da sor. Nerede yaşıyorsun?
Abi cep telefonuna göre bakıyor, cep telefonun güzelse sen konuşmaya hakkın yok diyor. Abi üniversite mezunu musunuz?
Yani boş geziyor.
Niye bu işleri yapıyorsunuz? Şöyle girip bir yerde mühendis olup 6 bin lira 5 bin lira maaş.
Ya her üniversite mezunu işe girecek diye bir şey mi var yani?
Bak iş bulamıyorum diyor abi.
Dünyada üniversiteler bitti mi hemen işe mi yerleşiyor?
Ne diyorsunuz bu argümana? Üniversite mezunu olmanız illa bir işe girmenizi gerektirmez diyor.
Ne diyor üniversite?
Üniversite mezunuysan illa iş mi bulacaksın diyor.
Tabii ki de bir meslek sahibi olmak için okudum.
Atamayacaksın. Hemen atamayacaksın. Bekleyeceksin.
Atanmaktan bahsetmiyorum ki özel sektörde de şu anda iş bulamıyoruz.
Niye bulamıyorsun? Hangi?
Bulamıyoruz, iş yok çünkü piyasada insanlar işten çıkartılıyor daha çok.
Ya bu korona dünya yaptı bunu, dünya. Bunu İzmir yapmadı.
Eskiden daha kötüydük diyor ama siz o günleri görmediniz diyor abi, değil mi abi?
Bileceksiniz. Korkuyorum bu İzmir diyecek ki koronayı Tayyip getirdi. <laughs> Vallahi diyor.
Abi eskiden insanlar ilkokuldan çıkıp öğretmen oluyorlar.
Ki Tayyip getirdi bu koronayı.